Ben, ben eve gelemem.
Bunları sonra konuşalım olur mu Gülsümcüğüm? Bak evde seni herkes bekliyor. Annen aradı. <laughs> Düşün yeni gelin Safiye bile seni sormuş. Anladın mı? O yüzden hadi gel bak eve gidelim. Evde hallederiz neyse. Polis. Ferhat polis. Polis ben ne yapacağım? Polis.
Sıkıntı yapma. Beni hastaneye götürdüğünü söyle. Ağzından çıkacak laflara da dikkat et.
Hay Allah'ım ya.
Ehliyetini, ruhsatını ver, sıkıntı yapma. Torpido da bak.
Nerede? Burada mı?
Evet, ruhsat orada.
İyi günler. Ehliyet, ruhsat, kimlikler.
Buyurun. Hay Allah.
Sana Aslı'yı arama dedim değil mi?
Özür dilerim abi, tamam.
Niye özür diliyorsun Gülsüm? Niye? Allah Allah ben nasıl insanların içine düştüm ya? Hay Allah'ım şunu bir kazasız belasız atlatsın.
Yolculuk ne tarafa?
Hastane. Ee, eşim e, ağır bir ameliyat geçirdi de dikişleri açılmış memur bey. Onu hastaneye yetiştirmeye çalışıyorum. Hanımefendi de görümcem zaten kimlikten anlamışsınızdır.
Tamam, gidebilirsiniz.
Sağ olun size de iyi nöbetler. Aman, iyi, aman <laughs> iyi, iyi mesailer. Sizin de işiniz zor, hırsız var, hırsızı var, katili var. Benim abim de polis biliyor musunuz? Ee, komiser bey.
Hadi karıcığım.
Kolay gelsin. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum? Ben niye polisten kaçıyorum? Ben niye polise yalan söylüyorum? Benim abim polis ya. Ben neyin içine düştüm böyle? Ya hayatım boyunca ben tertemiz yaşadım, suç işlemedim. Kırmızı ışıkta bile geçmedim ben. Şu içine düştüğüm şeye bak. Okul hayatım boyunca ya sınıfta biri suç işlese, hırsızlık yapsa, hoca sorsa benim yüzüm kızarırdı. Ben ne yapıyorum? Tepeme kurşunlar yağıyor. Cayır cayır yanan bir evden kaçıyorum. Yüzünü bile görmediğim bir adamın kafasına vuruyorum. Öldü mü kaldı mı bilmeden, anlamadan oradan kaçıyorum. Ben böyle bir hayatı hak edecek ne yaptım ya ben? Ne yaptım? Ne yaptım ben bunu hak edecek? Ne yaptım? Ne yaptım?
Sen kal burada.
Sen bana ne yapıyorsun ya? Sen bana ne yapıyorsun? Ya o gün çekip vursaydın daha iyiydi. Ne yapıyorsun sen? Sen beni değiştirerek, olduğum insandan çıkararak yaşarken öldürmeye mi çalışıyorsun? Sen bana ne yapıyorsun? Yöntemin bu mu?
Sana gelme dedim.
Bu mu açıklama?
Evet bu.
Doğru. Bugün başımıza gelen ne varsa senin bana olan garezinden değil. Sen busun çünkü. Senin hayatın bu. Bu kadar karanlıksın. Şu arabada tir tir titreyen kardeşim var ya, gencecik kız, o da bundan nasibini alıyor. Bütün ailem bundan nasibini alıyor. Senden kendini kurtarmaya çalıştığını sanan kardeşin savcı Yiğit dahil. Sana dokunmuş kim varsa cayır cayır yanıyor, kendini kurtaramıyor be. Sen de sonra bu buzdolabı gibi gözlerinle insanın suratına bakıyorsun. Neden? Çünkü sen bir bataklıksın. Sana dokunan herkesi böyle içine çekiyorsun sen. Kendi karanlığına çekiyorsun. Ya ölümle tehdit ediliyorlar, ya kaçırılıyorlar, ya gasp ediliyorlar. Niye? Seni sevdikleri için. O yüzden ne olur bak, yapmazsın ama bir gün birini sevmeye kalkarsan sevme, olur mu? Sevme.
Olur.
Çünkü sen muhtemelen